Abo! Yenge ne yapıyorsun? Ben o donları neyin oraya ne güzel dizdiydim ya.
Ben sana onu bir daha buraya getirme demedim mi Zübeyir?
Ya beni dinler mi kurban olayım? Şimdi hem bak yukarı çıkıp burayı böyle görürse var ya, büyük cıngar kopacak ha.
Aman koparsa kopsun. Artık geri adım atmak yok.
Hangi konuda geri adım atılmıyormuş?
Hiçbir konuda Rıza. Özellikle de mesele sensen.
Senin ne işin var benim odamda be?
Kendime oda hazırlıyorum. Sen gidiyorsun ya Rıza.
Ya kızlar ne alakası var ya? Yani niye Sinan'a kızdığım için Tolga ile yemeğe çıkayım ki?
Ay bırak Pelin ya.
Vallahi bak ben buradan şunu çıkartırım. Sinan'a çok kızılmış. Hatta ve hatta sistalara anlatılmayacak kadar çok kızılmış. Hatta hatta ve hatta Tolga gereksiziyle yemeğe çıkılacak kadar çok kızılmış.
Hayır yani ne yaptı kızım bu adam sana?
Kızlar, bizimkiler birazdan evi başıma yıkacak, ben kaçtım.
Ya başkanım yakışıyor. Yenge bari sen alttan al.
Bırak!
Bıraksana be.
Artık bitti. O İzmir zarafeti falan bitti. Bambaşka bir Süheyla göreceksiniz. Bırak şunu.
Aman efendim biz o başka Süheyla'yı ne zamandır görüyoruz zaten, merak etme.
Bırak şunu diyorum sana. Bıraksana Rıza ya. Niye bırakmıyorsun ya?
Siz ya.
Ah. <clears throat> Baban bavul hazırlıyordu kızım.
Görüyorsun işte geldi buraya ne huzur kaldı ne bir şey.
Ya sizin derdiniz ne? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Aslında boşanmaya çalışıyoruz kızım.
O zaman boşanın. Ya bıktım artık ya çocukluğumdan beri sizin bu boşanma hikayenizden. Boşanıyor musunuz? Ne yapıyorsanız yapın artık.
Yani Bülent dükkanın borçlanması konusunda kendini suçlu hissediyor. Yani bu konuyu bu kadar kafaya takması, bu kadar hassas olması da o yüzden.
Bence bu konuyu kapatalım artık. Boş ver.
Yani Bülent iyi bir insandır. Kimseye nefret beslemez. Bunu bil istedim sadece.
Tamam. Eğer sen öyle diyorsan affettim gitti.
Affettim.
Evet, affettim. Çünkü o senin arkadaşın ve senin için değerli biri. Dolayısıyla benim için de değerli. Evet, artık söyleyebilirsin. Yoksa ben heyecandan birazdan bayılacağım.
Ya Tolga sen ne ara böyle komik bir adam oldun ya? Eskiden hiç böyle değildin.
Bu kadar ağlattık. Biraz da güldürelim değil mi?
Evet Sinan, seni dinliyorum.
Vallahi Tolgacığım bunun için biraz geç kaldın. Bence biz bu kanka atmosferini bozmayalım.
Yani öyle diyorsan.
Öyle olsun hayatım.
Buyurun efendim.
Canım.
İnanamıyorum ya. Ay, ne yapıyor? Bizi mi takip ediyor bu kız?
Teşekkür ederim. İnanmıyorum ya. Tolga, senin bundan haberin var mıydı?
Nereden olsun Pelin? Ben magazincilerin uğramadığı mekan olduğu için burayı seçtim.
Bak bu gece bir tatsızlık çıksın istemiyorum. Gerçekten artık bunlarla muhatap olmak istemiyorum.
Ne tatsızlığı canım. Hatta şimdi seyret bak.
Tolga, Tolga kime diyorum? Tolga, Tolga!
Anlaşılan dün geceki dayak yetmemiş.
Ay gecemizi mahvedecek.
Merhaba birader.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Onun da yok zaten. Hadi Tolga.
Bir saniye hayatım. Yok, benim var. Özellikle dün gece yaptığım hareket hiç doğru değildi. Sana ve mekandaki çalışanlara herkese ayıp ettim. Çok özür dilerim. Kusura bakma birader. Neyse, rahatsızlık verdik herhalde. İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.